Kapatın şunu! Sana bunu dinlemeyeceksin demedim mi?
Nesrin! Sana benim işlerime karışma demedim mi? Ne yapıyorsun anne ya?
Ne bu evde yaşamak istiyorum, ne de bunu dinlemek istiyorum.
Gelmeseydin o zaman.
Sizin yüzünüzden geldim. Selvi'ye bir sahip olamadın.
Oğlanı beğenmezsen söyle bana, ben o işi bitiririm.
Ne bitireceksin ya? Kim geldi git bak.
Bak sakın kumar mumar unut.
Tamam Selvi, 50 kere söyledin.
O kadar korkuyorum ki. Ya annem seni sevmezse?
Sever sever. Anneler beni çok sever.
Bacımın peşini bırak demedim mi lan ben sana?
Seviyoruz kardeşim. Takip de mi etmeyelim?
Ne haber?
İyi. Ne olsun senden?
İyidir.
Nesrin Çakır'ın durumu ne?
Süleyman Çakır gibi. Barut.
Kenan, başka zaman tanıştırırım. Ne olur git.
Of, amma abarttın ha.
Nasıl yer lan burası? Müzede mi oturuyorsunuz siz?
Çocukluğumuz burada geçti oğlum. Senin gibi katır sırtınla büyümedik.
Hadi ya. Efendim rahatsızlık verdim size ama gelir gelmez hoş geldiniz demek istedim.
Nesrin.
Annem. Pusat kardeşim.
Buyurun lütfen. Daha yerleşemediğimiz için bir şey ikram edemeyeceğim. Bir dahaki sefere inşallah.
Yardımcı olmamı istediğiniz bir şey varsa seve seve efendim.
Sağ ol. Annem baban nasıllar?
İyiler efendim. Onlar da en kısa zamanda sizinle görüşmek istiyorlar.
Hayırlısı. Annen ev hanımı öyle mi?
Evet efendim.
Baban ne iş yapıyor?
Anne, 40 defa söyledim ya.
Selvicim sen söyledin. Kenan değil.
İthalat, ihracat.
Birader ne ithal ediyorsunuz?
Temizlik ürünleri.
Sen şirketlerin ismini ver, ben bir sordurayım.
Tabii ki. İsterseniz fabrikaya da beraber gidebiliriz.
Sen şirket ismi ver yeter.
Evladım, niyetim seni sorgulamak değil. Selvi sana ailemizden bahsetti mi?
Evet efendim. Bahsetti.
Ben bu şehirden ayrılırken sevdiklerime söz verdim. Kendimde yemin ettim. Ailem, çocuklarım hiçbir şekilde yanlış bir işe girmeyecek. Bugüne kadar da elimden geleni yaptım. Neticede siz ciddi düşündüğünüz için İstanbul'a döndüm. Siz de bir aile olacaksınız. Eğer ben gönül rahatlığıyla sana ve ailene olur dersem.
Kenancığım, biz hala kölelik düzenine inandığımız için annemizin sözünden çıkmayız. O ne derse evet deriz.
Kes sesini. Anneme saygısızlık yapma.
Ben açık konuşmayı severim. Eğer en ufak bir yanlışını görürsem ya da duyarsam bu iş biter.
Sizi çok iyi anlıyorum efendim. Ben de sizin yerinizde olsam...
Benim yerimde olamazsın. Tanıştığıma memnun oldum.
Buyur savcı hanım.
Benim Memati.
Usta, emniyette misin?
Pek emniyette sayılmam ama kodesteyim.
Onu diyorum ben de usta. O şerefsiz de yanınızda mı?
Burada Memati.
Usta ben de içeri gelsem, var mı iti götürmenin bir ihtimali?
İçeride ben deneyeceğim. Yüz yüze geleceğiz. Eğer becerirsem canını alacağım.
Usta sözün var.
Eğer beceremezsem hastanelik edeceğim. Anladın mı Memati?
Çok iyi anladım usta. Bana biraz vakit ver buradan çıkayım. Kapıda polisler var.
Yarım saat Memati. Emniyetle en yakın hastane arası 5 dakika. Orada işi bitir.
Sağ ol usta. Hadi Hüsnü.
Evladım, bir oğlumu görüp çıkayım.
Ana müsaade yok.
Oğlum, biliyorsunuz evladını kaybetti. Bir hatırını sorup çıkacağım. Zaten çok duramam. Eşim yoğun bakımda.
Peki ana. Aç.
Oğlum,
Nazif anne, seni Allah gönderdi. Bu deli Hüsnü'yü arıyorum arıyorum cevap vermiyor.
oğlum iyi misin?
İyiyim iyiyim. Daha iyi olacağım. Ömer baba nasıl, iyi mi?
İnşallah iyi olacak. Hüsnü'yle ne işin var evladım? Söyle bana, ben halledeyim.
Nazif anne, söyle ona kılık değiştirip yanıma gelsin.
Ne kılığı?
Sen deliye söyle, o anlar.
Bütün bunlar sizin yüzünüzden.
Benimle ne alakası var?
Beni babamın yanına yollamasaydınız hastanelerde mi olurdum şimdi?
Ben yollamadım ki. Baban zorla aldı.
Siz gitmemi istemeseydiniz babam alamazdı.
Ne deseydin babana Periciğim?
Bir şey demeyin. Artık önemi yok. Babam da yok.
Babam birazdan çıkacak, bana inan.
O canavar bizi düşman olarak görüyorsa ne önemi var ki? Bizi öldürecek. Hepimizi öldürecek.
Ben varken kimse sana bir şey yapamaz.
Ersoy Ulubey herkese her şeyi yapar.
O bebek katilinden başka biri değil. Ben onu ölmeden diri diri gömeceğim.